Merhaba, bugünkü videoda saçlı deride sivilce neden çıkar, ne yaparsak iyi gelir veya nasıl geçer gibi aklınıza takılan hem merak ettiğiniz hem de çözüm olabilecek pek çok farklı öneriyle size geldim. Cilt sağlığı problemleri arasında en sık rastlanan problemler arasında yer alan sivilcenin vücutta görüldüğü bölgeler arasında en fazla sırt, yüz ve omuz bölgeleri bilinse de kafa derisinde de sivilcelere rastlanmaktadır. Kafa derisinde çıkan sivilcelerin en önemli belirtileri arasında kaşıntı, ağrı ve kızarıklık yer almaktadır. Peki kafada sivilce neden çıkar? Saç diplerinde çıkan sivilce ve şişlikler evde nasıl tedavi edilebilir? Biraz bunları araştırdım sizler için ve e, bu video içerisinde de bunlardan bahsetmek istiyorum. İlk olarak kafa, kafada sivilce neden çıkar? Saçlı deri üzerinde sivilce neden çıkar? E, biraz bunları araştırdım. Kafa derisinde çıkan sivilcelerle vücutta çıkan sivilcelerin nedeni her ne kadar aynı olsa da kafa derisinde çıkan sivilcelerin bazılarında yağ bezesine dönüşme riski bulunmaktadır. Vücutta sebum denilen yağ bezleri tarafından üretilen salgı saç kanalları yoluyla saç köklerine bağlanmaktadır. Kafa derisinin aşırı yağlanmasının yanı sıra sebumun ürettiği salgı da kafa derisindeki gözeneklerin tıkanmasına neden olabilir. Bu nedenle nefes alamayan kafa derisindeki iltihap oluşumu bu bölgede sivilce çıkmasını tetiklemektedir. Sivilce oluşumunu tetikleyen diğer faktörler arasında depresyon, aşırı stres ve diğer psikolojik problemler de yer alabilir elbette. Yine saç kremleri, saç bakım ürünleri, jöle gibi kafa derisindeki gözeneklerin tıkanmasına neden olan kozmetik malzemeler de kafa derisinde sivilce oluşumuna neden olabilir elbette. Sivilce oluşumunu tetikleyen çevresel faktörler arasında ise sıcak hava, hava kirliliği, havanın nemli olması ve aşırı terleme de sayılabilir elbette. Bu tür çevresel faktörler ciltteki gözenekleri tıkayarak bakteri oluşmasına neden olabilir. Ayrıca terleme saçların yağlanmasına neden olduğundan dolayı kafa derisinde sivilce oluşumu da kaçınılmaz bir hale gelebilir. Peki ama kafa derisindeki sivilcelere ne iyi gelir? Kafa derisindeki sivilceler fark edilse de akneler kesinlikle sıkılmamalıdır. Kafa derisinde çıkan sivilcelerden dolayı cildiye veya dermatoloji uzmanına başvurarak muayene olunmasında büyük fayda bulunmakta. Uzman hekim tarafından saç, saç derisine bak yapılan bir takım analizler sonucunda uygun görülen tedavi yöntemi aksatılmadan uygulanmalıdır. Saç derisindeki sivilcelerin nedeni aşırı yağlanma da olabilir. Bu nedenle saçların sık aralıklarla yıkanmasına ve iyice temizlenmesine dikkat edilmelidir. Ayrıca saç bakım ürünlerinin mümk- mümkün olduğu kadar az kimyasal içermesi de kafa derisindeki sivilce çıkma riskini azaltabilir. Alkol derideki nemi çekerek cildi kuruttuğu için saç bakım ürünlerinde alkollü ürünlerdense daha çok antibakteriyel veya bitkisel içerikli şampuanlar tercih edilebilir elbette. Bir de sivilcelerde iltihap oluşumunu engellemek için içerisinde salisilik asit barındıran kremlerin aknelerin üzerine sürülmesi yeterli olabilir. Antibakteriyel, antibiyotik ve salisilik içeren kremler sivilcelerin iyileşmesinde yardımcı olmuyorsa eğer cildi uzmanına başvurarak ağızdan alınabilecek antibiyotik ilaçlar da talep edilebilir elbette. Yine buna yalnızca doktorunuz karar verebilir ayrıca. Saç derisine onarıcı etki, etkisi olan sülfür içerikli kremler ve şampuanlar da kafa derisindeki sivilcelerle mücadele için etkili olabilir.
Evde uygulanan tüm yöntemlere, antibiyotik içerikli ilaçlara ve kremlere rağmen kafa derisindeki sivilcelerde herhangi bir iyileşme olmadıysa hekim tarafından cerrahi müdahaleye gerek duyulabilir. Plastik cerrah tarafından gerçekleştirilecek cerrahi operasyonla iltihaplı sivilcelerin alınması mümkündür. Ayrıca cerrahi operasyon yapılan bölgelere uygulanan özel süspansiyon sayesinde sivilcelerin yeniden çıkması da engellenebilir. Kafa derisinde oluşan sivilce için iyi gelebilecek kürler var mı? Biraz bunlardan araştırdım. Domates suyu kürü iyi geldiği bilinen kürlerden birisi. Yine elma sirkesi kürü de saç derisine e, oldukça iyi gelen ve aynı zamanda saç bakımında da sıklıkla pek çok kadının tercih ettiği kürlerden bazıları. Daha önce siz saç derisinde çıkan sivilceleriniz için evde herhangi bir kür kullandınız mı? Ya da doktora gittiyseniz sizin tedavi süreciniz nasıl oldu? Hangi ilaçları ne sıklıkla kullandınız? Lütfen aşağıda bulunan yorumlar kısmından hem benimle hem de bu videoyu izleyen diğer kişilerle paylaşmayı unutmayın. Sormak istediğiniz başka bir sorunuz varsa yine yorumlar kısmından sorularınızı yönlendirebilirsiniz. Tekrar görüşünceye kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.